Kadar fısın.
Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki.
Herkese tekrardan selam. Bugün artık üniversite alışverişlerine başladık. Yani daha doğrusu biz genelde her şeyi aldık ama bugün böyle en önemli parçadan bir tanesini alacağız. Bugün AirPod almaya geldik Demir'le ikimize. Çünkü 3 senedir AirPod'larımızı kullanıyoruz ve yenisini almaya karar verdik. Gerek duyduk daha doğrusu. Şimdi geldiğimiz yeri hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Best Buy'a geldik biz. Şimdi gireceğiz ve AirPod'un en son çıkan jenerasyonundan almayı planlıyoruz. Bakalım var mı? Evet, giriyoruz. Girdik. Şimdi soracağız ve bakalım var mı? Evet, sormaya gidiyoruz. Apple kısmı arkadaşlar, bakın almak istediğim kamera hangisi biliyor musunuz? Sony'nin nerede? Şu. Bunu çok istiyorum. İnşallah. İnşallah bir gün olacak. Sony bu şey galiba. Evet, ZV-2. Evet, bu. Almak istediğimiz bu.
Target nerede? Target'ta belki daha iyidir.
Target'ta. Evet, ikinci yer olarak Walmart'a giriyoruz. Sanırım Walmart'ta bulacağız. Yani orada da bulduk da stokta kalmamıştı. Şimdi Walmart'a giriyoruz ve Walmart'ta umarım bulacağız. Bakalım. Marco Polo oynuyorlar.
Marco.
Tamam, şimdi Demir bir hoparlör almak istiyor. Ona bakıyoruz şu anda. Hoparlör.
Bu ne ya?
Hoparlör. Konuşamadım.
JBL yok yani kalmadı.
Şimdi de şeye bakacağız. Şimdi de AirPod bakacağız. Arkadaşlar işte AirPod'larımızın ikimizin de AirPod'u bozuk. Pardon, Demir'inki kayıp, benimki bozuk. O yüzden AirPod <laughs> almaya gel. Evet. Evet, soracağız. Ya buradaki çalışanlar biraz şey oluyor ya. Ben burayı çok sevmiyorum. Şu ortada olan arkadaşlar. Burada daha ucuz diye düşünmüştüm, uygun diye düşünmüştüm.
Ver bir.
Aldık, ikimiz aldık. 169, 170 dolar. Taksiyle 170, 175 galiba. Arkadaşlar Demir gezmeme izin vermiyor Walmart'ta. Direkt çıkarıyor beni.
Yani bir şu AirPod'lara bir bakalım.
Hep bahane, hep bahane. Neyse, şimdi AirPod'ları deneyeceğiz. Bunun sesi cancel etme özelliği var. Ses ne denir ona? Sesi dışarıdaki sesi yok etme özelliği var. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ki ben özellikle onun için aldım. Ben diğer AirPod'larımı anneme vereceğim. Çok sıcak. Ben diğer AirPod'larımı anneme vereceğim. Annem kullansın. Çünkü annem işte kulaklık kullandığı zaman şey kullanıyor. <laughs> Kablolu kullanıyor. Kıyamam. Ben anneme vereceğim kendi AirPod'larımı.
Telefonda yer olduğuna şükrediyorum şu anda. Arkadaşlar benim şey almam lazım. Bilgisayarıma takınca fotoğraflarımı, videolarımı aktarabileceğim bir şey almam lazım. Ama benim bilgisayarım
Onlar çok pahalı Ece, biliyorsun değil mi?
yani artık
Ben de aktarabilir miyim kendi telefona?
bilmiyorum. Aktarabilirsin de ben kendi MacBook'uma özel alacağım.
Bir fark yok ki.
Hayır var Demir, benim USB girişim yok ki.
Etrafında jelatin, etrafında jelatini yok.
Arkadaşlar çok sıcak. Evet, onu ben de şaşırdım. Neyse bu galiba en son çıkan değil mi bu AirPod Demir?
Evet.
Arkadaşlar bu AirPod en son çıkan AirPod. Bunu da üniversitede çok ihtiyacımız olacağı için aldık ve zaten ben kendi AirPod'umu 3,5 sene oldu. 3,5 senedir kullanıyorum. Demir'in daha 2 sene olmuştu. <laughs> O kaybetti. Ben şimdi açacağım, size göstereceğim ama şu klimayı biraz kısayım. Çok ses çıkıyor çünkü. Sizi rahatsız etmesin. Şöyle. Bu bizimki AirPods 3. Jenerasyon. Şöyle. Çok özür dilerim. Bu tırnağım koptu. Düştü yani. Şöyle gösteriyorum. Ve şu andaki hedefim bir kamera almak. İnşallah. Gösterdiğim kamerayı almak çok istiyorum. O kamerada, <laughs> istediğim kamerada 900 dolar. Birazcık para biriktirmem gerekiyor. Şöyle. Özellikle bunu seçtik çünkü tanıştığım kimse şey demiyor. Hani AirPod Pro'lardan çok rahatsızız diyorlar. O yüzden biz de bu yeni çıkan versiyonunu almak istedik. Bu arada bayağı rahat. Ay çok güzel. Benim şey getiririz.
Evet.
Şu minik olan da güzelmiş.
Ama işte kendiniz kuracaksınız onu orada.
Tamam anne, ben kurmadım sanki.
Kurarsın. Ha?
Hayır yani o kadar fazla şey kurdum ki.
Aynen canım.
Hani bak şu üçlü de tatlıymış. Hani küçük.
Evet. İşte dolapta ne kadar yeriniz var? Aslında onu Karina gidince görecek.
Evet.
Sana bir canlı şey çekse.
Yazsın. Bak ikili de çok tatlıymış.
Ha? Hani öyle bir dörtlü, evet dörtlü de olabilir.
Hem belki şey olur. Komodin falan olur. Evet.
Çorapların, kilotların, bilmem nelerin işte sığar içine.
Evet.
Kirli sepeti gibi bir şeye bakalım.
Burada bir sepetler var ama yok. Hani sheet set bul. King ama full.
Pembe sana uyar ama Twin X açabilir.
He, yok ama.
Queen.
Yok.
Bunlar da olabilir. Mesela bu 15 dolarmış. Şu storage, utility storage'lar.
Şu da var.
Ondan sonra evet. Aa bak bu da güzelmiş.
Bu da güzel.
Blurlu, blurlu.
Bak şu da güzel. 3 tanesi.
Bu sanki çok büyük gibi. Yani ne kadar yerim olacak hiç bilmiyorum. Bu arada biz şu anda yurt alışverişine geldik. Şu an havaalanı vlogla yurt alışverişi birleşik.
Alışverişe birbirine girdi.
Birleşik. Şöyle bir şey almayı planladım arkadaşlar. Çünkü hani böyle
Bunu
ne o? Yatağıma yattığımda o kadar rahat oluyor ki bu.
gösteriyorsun. Bu da çok lazım yurt için.
Bunu da yurt ya şey indirimdeydi. İşte back to school, yani okula geri dönüş adı altında indirimdeydi. Çok istiyordum zaten. Onu da aldım. Sonra işte şey aldık. Ne bu? Ne deniyor bunlara?
Yorgan aşkım.
Yorgan seti.
Yorgan takımı.
Yorgan takımı. Bakıyoruz. Şöyle işte diyoruz ki hani çekmeceler alalım. Çünkü içine ne bileyim işte. Hani çoraplar falan.
Ece şu büyük ama çok iş görür biliyor musun?
Ya hani çok iş görür ama gerçekten ne kadar yerimiz var bilmiyoruz.
O beni çok kaplayabilir. Evet.
Hani olmadı şunu alacağım zaten. Üzerine de belki hani yatak ucu ne?
Nasıl? Komodin.
Komodin. <laughs> Benim Türkçe bozuldu yine. Evet. İki tane basket alıyoruz. Basket. <laughs> 2 dolar tanesi. Ay.
Ya da şey yaparsın. Bunu da içine koyarsın. Böyle götürürsün falan.
Evet. Ama öyle olması lazım. Bir de şey aldık. Böyle okul çantası gibi taktığın, kirlilerini içine koyduğun bir kirli torbası diyelim. Bir de şunlardan alacağız. Evet. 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 Ha, doldu.
Bunlardan. Şöyle.
Şarjım da çok az. Şimdi yağmura yakalandık. O yüzden tekrar içeri girdik. İçeride bakmadığımız şeye bakmaya gidiyoruz. O da şey, böyle bir koltuk gibi bir şey bakacaktık bana.
Murmurat.
Bu daha rahat.
Ece uyuyacaksın. Bir de şuna bak. Dur buna ben de oturacağım.
Daha rahat.
Hangisi rahat? Ben bu sallanıyor diyorsun.
Bu daha rahat. Evet, bu böyle sallanıyor.
Tamam. Dur ben oturayım. Ben denemeden olmaz.
Evet, otur.
Peki. Ay. Aa evet.
Evet. Daha güzel. Evet, alışverişimiz böyle. Bayağı alışveriş yaptık. Bu chair'lardan aldık. Bayağı güzeller bunlar. Evet, birazcık Dollar Tree'den alışveriş yaptık. Size aldıklarımı evde göstereceğim. Bakalım. Şöyle ki artık hani yurt için alışverişler yapmaya başladık bile. Zaten gördünüz.
Bir şey oluyor bayağı. Evet arkadaşlar, yurt alışverişimize devam ediyoruz. Makyajımı yaptım. Her şeyim tamam. Şimdi bugünkü görevimiz şampuan vesaire o tarz şeyler almak. Bu arada bu aynayı size göstermek için sabırsızlanıyorum. Çok yakında detaylı göstereceğim. Saçlarım inanılmaz kısa. Ördüm ve böyle oldu. Normalde örünce benim biliyorsunuz su dalgası gibi oluyor. Bu sefer böyle sanki maşayla yapmışım gibi oldu. Böyle yapalım, bir çantamı değiştireceğim. Çünkü bu çantayı hiç kullanmadım. Şöyle ki Türkiye'ye götürdüm ama Türkiye'de sadece nakit para taşıdığım için hani kredi kartı kullanamıyorum. Çünkü Türkiye'ye özel bir kredi kartım yok. Burada da sadece kredi kartı kullandığım için bu çanta da çok küçük olduğu için <laughs> bunu değiştireceğim. Sonunda konuşabildim. Son gitmeden önce size bir takılarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle aynadan göstereyim. Ayna da çok tozlu ama. Şöyle yeşil kolyeme uyumlu küpeler taktım. Çok güzel oldu. Bu arada kulağımı da göstermiş olayım son halini. Burada da aynı şekilde yeşiller var. Gösteremiyorum. Böyle. Bu kadar. Bir de Apple Watch'umu taktım. Böyle. Bu arada Shein'den Barbie'nin koleksiyonu geldi. Bu şekilde bu hani Overnight Curls diye geçen bu bantlardan geldi. Şöyle tırnak, jilet ve güzel bir tarak. Hepsi pembe. Aynı zamanda yanda da işte üniversite için aldığım şeyler var. Bu LED neon duvar ışığı ve binder. Bakın Clemson'ın taşınma sürecinde olacağı şeyleri yazan paketler, kağıtlar. Bu da arkadaşlarıma getirdiğim Türkiye'den neon çikolatalar. Ve bakar mısınız her şey pembe. Bu arada bunu da yeni aldım. O kadar güzel ki. Bunu yanımıza alalım.
Evet, hemen neler aldığımı gösteriyorum. Çünkü göstermezsem biliyorum eve gidince göstermiyorum. Biliyorum. <laughs> Hatamı da biliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ki hani yurt için her şeye ihtiyacımız var sonuçta. O yüzden yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum. Perşembe günü yurta taşınıyoruz. İnanamıyorum. Ben buna gerçekten inanamıyorum. Şimdi hemen gösteriyorum. Kağıt aldım, mutlaka ihtiyacımız olur diye. Bilmiyorum ne kadar olacak ama kağıt alayım dedim. Ondan sonrasında deodorant aldım. Ben normalde şey kullanıyordum. Böyle rolon olanlarından kullanıyordum. Ama bunların daha iyi olduğunu düşünüyorum artık, sprey olanların. Sprey aldım. Sonrasında saçlarımın sarılığını arttırsın diye şöyle hem şampuanını hem de nemli kremini aldım. Bu L'Oreal Paris'in Ever Pure Blonde Conditioner ve şampusu. Şimdi Dove'un bu vücut yıkama jelini aldım. Bence bunlar en güzelleri. Bu kadardı. Bayağı bir gezdik. Bayağı bir alışveriş yaptık. Şimdi artık eve dönme zamanı ve muhtemelen yarın annemle beraber çıkacağız ve artık en son şeyleri alacağız. Yani bu en son şeyler de yemek muhtemelen. Hani böyle işte yulaftır, ondan sonra bana sandalye almamız gerekiyor. Onu alacağız muhtemelen. Yine Target'a geleceğiz. Yine size vloglarım, merak etmeyin. Şimdi ben eve gidiyorum. Saat 5'i çeyrek geçiyor. Canlarım, artık YouTube'a geri dönüş yaptım. Artık bu videoyla Amerika vlogları, Amerika videoları geri döndü. Sizi çok seviyorum. Beni lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada daha fazla aktifim. Çok fazla story atıyorum. Biliyorsunuz ki artık üniversiteye geçtim. Şimdi şöyle ki taşınma vlogu da hemen bundan sonra gelecek. Muhtemelen editleyip hızlıca atmaya çalışacağım. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum ve çok özlediğimi söylemek istiyorum. Bay bay.